Herkese merhabalar. Bugünkü görevim sabah saat şu an 7.30. Polise gidip, trafik polisine gidip arabayı buraya kayıt ettirmek. Ben arabamı yurt dışından aldım, Almanya'dan aldım. Çünkü fiyatları daha uygun oluyor. Hatta arabalar daha da temiz oluyor Romanya'ya göre. O yüzden şimdi arabayı aldığım yere gidiyorum. Arabayı aldığım bir yer bir galeri. Yurt dışından araba getiriyor, satıyor. Hatta kısa kısa videolar koyabilirim buraya. Hani nasıl bir yer olduğuyla alakalı. Talep olursa ilerleyen zamanlarda gidip araba videoları da çekeriz. Fiyatlarına falan bakarız. Şu an oraya gidip evraklarımı alacağım. Ondan sonra saat 9'u 15 geçe polise randevum var. <clears throat> Oraya gidip araba işlemlerini yapacağım. Plaka çıkarmam lazım. Şu an arabada geçici plaka var. Geçici plakada rengi kırmızı. 3 aylık bir zamanı var onun. Polis sana 3 aylık bir zaman veriyor. Bu, diyor ki kardeşim bu 3 ay zaman içerisinde arabanı götür, kayıt ettir, işte sigortasını yaptır falan filan bunları diyor. Şimdi oraya gideceğim, evrakları alacağım. Gideceğim yer ortalama bir saat şu an uzak olduğu için orada görüşürüz. Şimdi galerici arkadaş aradı. Şöyle bir sıkıntı var. <laughs> Vlog şey oldu, <laughs> bok oldu. Polise gidemiyorum bugün. Sebebi de şöyle. Biz arabayı şöyle yaptık. Normalde bu tarz yerler arabayı alır. Yurt dışından, Almanya'dan örnek veriyorum. Gider galericiden alır. Gider şahıstan alır. Alış satış sözleşmesi yapar. Firmasının üzerine yapar arabaları ve Romanya'ya getirir. Şimdi aldığım yer arkadaşım olduğu için uğraşmayalım dedik. Daha doğrusu o uğraşmasın diye. Sanki arabayı bence Almanya'dan direkt kendi gidip almışım gibi, hani kendi üzerime almışım gibi, o hiç arada yokmuş gibi bir şey oldu. Daha doğrusu bu arkadaşın Almanya'da aynı şekilde bir otogalerisi daha var. Oradan buraya kendi şirketine araba satıyor falan filan. O şöyle yaptı. Almanya'daki otogalerisinin üzerinden direkt bana sattı arabayı. Yani Romanya'ya kadar kendi firmasına kayıt ettirmeden. Şimdi oradaki çalışan bir arkadaş var. O aradı beni. Burada ANAF diye bir kurum var. İşte bu nasıl oluyor? Bu vergi dairesi gibi bir şey. İşte vergileri, ıvırları, zıvırları bunları takip eden bir kurum. İlk önce oraya gidip arabayı aldığıma dair oraya bir kayıt ettirmem lazım. Bir dilekçe koymam lazım. O dilekçe de bugün mü sonuçlanır bana? Çünkü bir kağıt vermeleri lazım. O kağıt bugün mü sonuçlanır, yarın mı, bir hafta sonra mı onu Allah bilir.
O yüzden şimdi gideceğim. O kağıdı alacağım. ANAF dediğim devlet kurumuna gideceğim. Orada işlemleri yapacağım. Sonra bu arkadaşı arayacağım. Tekrar randevu almam lazım. Çünkü polis, trafik polisi, işte plakayı veren kurum şeyle çalışıyor. Randevu ile çalışıyor. Randevu yapmadan da gidebilirsin ama çok beklersin. Almıyorlar çünkü adamlara ekstradan bir iş çıkarmış oluyorsun. O şekilde. Şimdi gideceğim, alacağım. Büyük ihtimalle orada arkadaş evrakları yaparken ben arabaları da çekerim. Fiyatları falan gösteririm. O şekilde devam ederiz. Bakalım ne olacak. Evet, şimdi galerinin oraya geliyoruz. Şöyle. Şöyle bir giriş var. Sağ olsun arkadaş da benim için sabah erkenden geldi. Normalde 8'de mi 9'da mı ne başlıyorlar işe. Şimdi şu kapıda bir zil var. Onu çalalım. Bize kapıyı açsın. Evet. Bu Mısırlı boyacı Habibi. <laughs> Şöyle. Şu işleri halledelim. Arabaları çekeceğim birazdan. Evet. Arkadaşların hem servisi var, boyahanesi falan filan. Geldik. Bizim arabamız orada. Demek istediğim şu kırmızı plaka. Şu kırmızı plakanın şöyle siyah plakaya dönmesi lazım. Evet, burası aynı zamanda dediğim gibi bir otogalerici. <coughs> Yurt dışından araba getiriyorlar, araba satıyorlar, tamiri yapıyorlar. Mesela bu şu an Smart Auto Leasing bu arabayı bedavaya veriyor. Ama 50.000 takipçiye ulaşması lazım TikTok'ta. Burada işte bir ne diyor? Bir diyor takip bir adım daha yaklaştırıyor diyor seni kabriyoya. Yani şu kanalı takip ederseniz 50.000 takipçiye ulaşınca tombala yapacaklar ve bu arabayı bedava verecekler.
O şekilde dediğim gibi şuradan takip edebilirsiniz. Evet, araba mesela şurada bir tane Audi A kaç bu? A4 fiyatı 8890 euro. Kapıları genelde açık oluyor. Evet. Şöyle. Şöyle içini çekeyim. Çok uzun uzun detaylı çekmeyeceğim. Sadece böyle gösteriyorum. Arkasını gösterelim. Şöyle. İşte burada Golf var bir tane. Volkswagen Golf. İçi şu şekilde. Manuel temiz koltukları falan filan. Kaç para mesela bu araba? 5700 euro bu araba. Siz çevirip lira hesabı yapabilirsiniz. Aynı zamanda burada böyle büyük araba da satıyorlar. Mesela şu karşıdaki Opel 7990, 8000 euro, 12.000 euro falan. Mesela burada bir tane Peugeot var. 108, 7000 euro. Şöyle. Golf var, Golf diyorum. Mini Cooper var bir tane. 3900 euro. Şöyle yandan çekeyim. Bir tane Megane var. Megane 3 GT Line 6300 euro. Çok güzel mesela bak bu araba. Tertemiz. İçini göstereyim. Bu kapalı olabilir ama. Açıkmış, bu da açık. Şöyle içine doğru detaylı bir çekeyim. Hop. Baba arabalara geldik. Burada bir tane BMW var. 520D GT. Da şöyle çekeyim. Ha, bu kilitli mesela. Şöyle. Güzel arabalar kilitli kalıyor. Burada bir tane XC60 var. Mesela bu araba büyük ihtimalle örnek veriyorum, müşteriden arabayı almışlar, başka bir araba vermişler. Üzerine para almışlar mesela. Bu araba çünkü kayıtlı. Şöyle. Ortada, aa, bak çok güzelmiş ama. Bayağı tatlıydı. Güzel. Böyle bir yer işte. Dediğim gibi detaylı bir çekim yaparız. Yorumlara yazarsanız hangi arabaları merak ediyorsunuz, fiyatlara bakarız. Evet. Ne oldu? Şöyle kapatalım.
Evet, ne oldu? İşlemleri hallettik arkadaşım buradan. Bana şurada kağıtlarımı verdi. Şimdi dediğim kuruma gideceğim, ANAF'a. Orada evrakları vereceğim. Dilekçeyi vereceğim. Ne kadar süre içinde çıkacağını sormam lazım. Onu öğreneceğim. Eğer bugün çıkarsa, daha doğrusu hemen o kağıtları verdiğim gibi evrakları yaparlarsa ne olacak? Polise de gidebileceğiz. Çünkü kabul ederler diye düşünüyorum plakayı çıkarmak için. Yoksa yarın, yarından sonra gideceğiz. Öyle. Sabahın köründe kalktık geldik buraya işte. Neyse. Ben gideyim evrakları yapayım. O dediğim kuruma vereyim. Ondan sonra ne oldu ne bitti size söylerim. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Evraklarımı ANAF'a teslim ettim. Çarşamba günü saat 12'den sonra gidip evrağımı alabileceğimi söylediler. Perşembe günü de büyük ihtimalle polise randevu alacağım plakayı çıkartmak için. Şu an geçici plakayla dolaşıyorum demiştim. Normal plakamı alacağım Perşembe günü. Onu o zaman konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Bildirim zilinizi açın ki video yüklediğim zaman size bildirim gelsin. Kendinize iyi bakın.